Selam herkese, nasılsınız? Gecenin ikisinde aldım kamerayı elime, video çekmeye karar verdim. Saat iki falan, dışarıda yağmur yağıyor. Yani sonbahar geldi gerçekten tam anlamıyla. Bir süredir yağmurlar başladı ki New Jersey'ye çok fazla yağmur yağar sonbaharda. Sanırım Amerika'nın birçok eyaleti öyle. E, hepsini çok iyi bilmemekle beraber tabii ki ben yaşadığım yeri hep anlatıyor oluyorum. İşte Amerika diye anlattığım her şey aslında New Jersey ve yaşadığım şehirle ya da mahalleyle ilgili oluyor. Aslında bugün anlatacağım şey tamamen greencard çekilişiyle falan ilgili. üç dört dakikalık bir şeyler söylemek istiyorum. O yüzden video çekiyorum. Ama hazır konu açılmışken şunu da söylemek istiyorum. Amerika şöyle, Amerika böyle diye anlatan insanların birçoğunun aslında yaşadıkları o küçük mahallelerinden çok da fazla çıkmadıklarını söyleyeyim size. Hani koskoca bir kıtadan, milyonlarca insanın yaşadığı çok büyük bir kara parçasından, bambaşka işte şehirleri, eyaletleri olan bir yerden bahsediyoruz. O yüzden böyle bu kadar e, genelleyerek konuşmak çok doğru değil sanırım. En azından şunu diyebilirler: benim tecrübem, benim gördüğüm, e, böyle konuşabilirler. Benim yaşadığım işte şu şehir, şu eyalet gibi anlatırlarsa daha iyi olur bence. E, öyle insanları çok dinlememek lazım. Siz de öyle yapın yani. Moralinizi kimsenin bozmasına izin vermeyin. Ee, çok sıcak şu an, yağmur yağıyor. Yani böyle bir çöktü aslında nem. Um, huh, sıcak. <laughs> Ben de sıcak bir çay yapmıştım ama içemeyeceğim kadar sıcak oldu bir anda. Ee, şimdi Green Card'dan bahsedeceğim. Evet. Yeniden Ekim ayı neredeyse geldi çattı ve Green Card başvuruları başlıyor. Bir, bir ay kadar sürüyor Green Card başvuruları. Mesela bu sene sanırım altı Ekim'de açılıyor ve dokuz Kasım'da bitiyor. Siz çok altıya dokuza takılmayın. Bunu şöyle düşünün. bir Kasım'da bitiyor gibi falan düşünün bence. Hani şey açısından, hani son günlere kalmamak açısından. Yoksa tabii ki son dakika da başvurabilirsiniz. Son ana kadar başvurabilirsiniz ki ben bunu böyle yapmıştım. Ee, hani ne bileyim işte iki üç haftanız var gibi düşünürseniz hem bir an önce başla, başvurursunuz. Başvurunuzu yaparsınız, kafanız rahat eder falan. O yüzden o açıdan öyle diyorum yani. Travel State Gov'da Diversity Visa Program diye bir başlık var Immigrate bölümünde. Orada adım adım neler yapılması gerektiğini, nasıl olduğunu, gerekli, gerekliliklerin ne olduğunu söylüyor. Sayfa İngilizce ama Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Kopyalayıp gene Translate'e koyup oradan çevirebilirsiniz. Sanırım sayfayı da çevirebilirsiniz. Yani mutlaka kendiniz okuyun. Önce kulaktan dolma oradan buradan falan duymaktansa ben öyle yapmıştım. Önce sitesine girmiştik. Onların ne anlattığına bakmıştık. Ondan sonra baktığımız şey ise Yeşil Kart Forum'du ve o bize çok yardım etti. Özellikle seçildiyseniz ve seçildikten sonra yapmanız gereken en önemli şey olan D S iki yüz altmış formunu dolduruyorsanız Yeşil Kart Forum çok yardım ediyor gerçekten. Açıkçası kimsenin yardımına ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Biz de hiçbir şey bilmiyorduk.
Ee, kendi kendimize e, sayfaya girdik, kontrol ettik, baktık. Arkadaki tezgah manzaramla devam ediyorum konuşmaya. <laughs> Hmm, başvururken çok temel sorular var ve artık pasaportla da doldurmak zorunda değilsiniz. Geçerli pasaport istiyorlardı. Önceden herkes koşturup pasaport alıyordu. Şimdi artık sıkıntı yok bununla ilgili. Ee, başvurunun artık alınmadığı ülkeler var. Bunun da listesi var. Çünkü Amerika şöyle diyor. Geçen beş yılda bu ülkelerden elli binin üzerinde her seferinde göçmen geldiği için bu rakam böyle bir yıllık rakam falan olabilir yani. Bu kadar küçümsenmeyecek büyük rakamlardan bahsediyoruz. Mesela diyor ki Kanada. Kanada'dan göçmen almak istemiyorum. Ee, Kolombiya'dan almak istemiyorum. İşte El Salvador'dan almak istemiyorum. Çin'den gelsinler istemiyorum. Ben o ülkede doğmadım ama ırkım aslında o ülkeden. Ya o ülkenin aslında vatandaşı falan gibi şeyler değil bunlar. Orada doğduysanız sanırım yapamıyorsunuz. Yani o birazcık şey çünkü. İşte neye göre o ülkedensem falan gibi onu da açıklıyorlar sayfalarında. Uzun uzun açıklıyorlar yani. İşte şu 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 demek. Bizim kastettiğimiz şey şunu demek istiyoruz falan gibi anlatıyorlar. O yüzden de kafanızda hiçbir soru kalmaz. Her şeyi çok rahat orada bulabilirsiniz. Dediğim gibi hemen kopyalar pıt pıt Google Translate'e yapıştırırsınız ya da sayfayı çevirirsiniz. Her şeyi okursunuz. Çok güzel olur. Kafanızda da bir şey kalmamış olur. Onun haricinde işte doğum tarihiniz, adınız vesaire. İşte sanırım şey de soruyordu. Evli misin, çocuğun var mı falan gibi. Ondan sonra böyle çok temel sorular. Fotoğraf olayı var. Biz fotoğrafçıya gidip şu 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 milimetrelerde işte şu inçte fotoğraf istiyoruz deyip biyometrik öyle fotoğraf çektirip arka fon beyaz olacak şekilde e, sayfaya yüklemiştik ki sayfayı yüklerken de sayfada fotoğraf araç kısmı var. Yani gene orada ayarlama yapıyorsunuz. Eğer kendiniz çektiyseniz fotoğrafı gene beyaz arka fonun önünde işte kulaklarınız iyi görünecek şekilde, pikseli işte iyi olacak şekilde onların onların böyle şeyine kadar, detayına kadar yazmışlar. iki inçe iki inç olacak şekilde elli bire elli bir fotoğrafınızı ayarlayabilirsiniz, çekebilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz yani. Mesela kendisinin çektiği, yüklediği, kazanıp giden fotoğrafla ilgili bir sorun olmayan bir sürü insan var. Biz fotoğrafçıya çektirmiştik açıkçası ölçülerini söyleyip. Öyle, o da çok basit bir iş. Onun haricinde de başka bir zorluğu yok. Zaten Mayıs ayında açıklanacak. Yani beklemeli bir süreç. Mayıs ayında açıklanıyor. Seçildiğiniz sıralamaya göre mülakat tarihleri belirleniyor vesaire. Onu da bence o zamanlar konuşuruz. Çünkü daha var. Ee, Zorlu bir süreç ya. Yani olay aslında seçildikten sonra başlıyor. Ama çok istiyorsanız, çok çok hayalini kuruyorsanız başvurduğunuz andan itibaren heyecanlı süreç başlayacak. Çünkü bu sefer açıklanma gününü bekleyeceksiniz. Açıklanacak, az kaldı, dört ay, iki ay, bir ay falan derken ben öyle beklememiştim. Çünkü bu, bu garip bir hikaye yani benim <laughs> için. Ben böyle olacağını düşünmeden başvurmuştum. Ee, o zaman, yani eşim o zaman erkek arkadaşım da o bana anlatmıştı, başvurmuştu. Hadi sen de başvur, ben de başvurayım falan. Öyle bir şeydi yani. Ben hiç bilmiyordum, hiçbir fikrim yoktu, inanmıyordum. Çekilişle gidilir mi, ne demek bu falan. O yüzden de onu hatta anlatmıştım. Sonra videoyu falan kaldırdım yani. Ama belki gene anlatırım sonra. Garipti bizim başvurumuz. Ee, elli beş bin kişi seçilecek. Tüm e, dünyadan da sanırım, tüm dünyanın, tüm Avrupa mıydı? Türkiye Avrupa'nın içinde, Avrupa grubunun içinde. Zaten milyonlarca insan başvuruyor. Artık on beş milyon mu başvuruyor, yirmi milyon mu başvuruyor bilmiyorum. Belki daha fazla. Başvuru çok. Belli bir sayıda insan seçilecek tabii ki. Ee, gerçekten şans ya. Ama bunun sonrası da var. Yani mülakatta elenen insanlar da gördük açıkçası. Neye göre elendiler, neler oldu? O kısımlarını gerçekten bilmiyorum. Çünkü çok kişisel. Yani birinin mesela bankadaki parasına takılırken birinin takılmıyorlar. Ee, birinin diplomasına takılırken ya da işte birinin sahip olduğu işi yetersiz bulurken öbürününkini aa iyi ya neden olmasın deyip kabul ediyorlar gibi. Yani o yüzden de e, birinin hikayesinde umutsuzluk varsa o sizi yıkmasın ya da işte ne bileyim sonuç iyi olmadıysa o sizi üzmesin. Belki sizinki öyle olmayacak. Aynı hikaye değil. Herkes farklı. Herkes çok çok farklı. Burada buraya gelirken ve geldikten sonra da herkes kendi hikayesini yaşıyor. O yüzden de um, güzel şeyler dileyelim isteyen herkes için ve çok güzel olsun. Daha bu konuyla ilgili bir sürü video atmak istiyorum. Bu arada ben burada yaşarken, bizim dördüncü senemiz olmak üzere eşimle, ben burada yaşarken başıma gelen tonlarca şeylerden de arada bir böyle küçük küçük videolar atmak istiyorum, size anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten asıl hikaye geldikten sonra başlıyor. Öyle. Aslında anlatmak istediğim çok şey var. Ama bu videoyu bu şekilde doldurmayacağım. Böyle bitireceğim. Ee, arada bir çekip anlatmak istiyorum yani. Paylaşmak istiyorum. Şimdilik bu kadar. <laughs> Belki daha iyi bir arka fonla, daha iyi bir yerde yani video çekerim. Şimdi böyle bir mutfak, tezgah, dolu bir tezgah falan var. Şöyle şeyi çekeyim ya. Çiçeğimi. <laughs> Öyle işte. Sanırım kapatıyorum. Görüşürüz.